Evet sevgili izleyenlerimiz, devam ediyoruz. E, gazetede öne çıkan manşetleri yorumlamaya. Yayın arasında araştırmacı gazeteci Sayın Kerim Akbaş'la biraz böyle tartıştık. Benim çeneme dayanamayıp gitti. Ben de hemen e, yerine deneyimli e, gazeteci Seyfi Uzunkök beyefendi ile birlikteyiz efendim.
Kök. Evet. Teşekkür.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız? İyiyim, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel oldu.
Ee, kavga mı ettiniz? Ne oldu?
Evet, biz böyle e, yayında da biraz tartışıyoruz. Sesler yükseliyor. Yayın arasında <laughs> duydunuz değil mi?
O ses çok çıkıyor. Evet, ben ta öbür taraftan duydum sesini. Duydum, duydum. Biraz şey değil mi? İktidar yalnız siz de muhalefet mi yapıyorsunuz? Öyle bir şeyler var herhalde.
Öyle oluyor vallahi, biraz öyle oluyor herhalde. Benim artık çeneme diyor ya, çenene dayanamıyorum artık gidiyorum dedi.
Öyle mi? He.
Çıktı gitti ve baktım sizi gördüm hemen.
Ya biz ikimiz de muhalefet yapalım. Biz ikimiz de muhalefet yapalım o zaman.
<laughs>
Yani aynen yani illa hoş bulduk.
Öyle mi yapalım? Peki. Hoş geldiniz. <laughs> Peki efendim. Evet, ben Sabah gazetesine geçtim. Sabah gazetesiyle devam ediyorum ee, ve hemen şöyle diğer haberi okuyalım.
Evet.
Eşine ateş etti, kızını öldürdü. Konya'da aile tartışması acı bitti. Şehadet Özer eşiyle tartışması büyüyünce kızını alıp evden gitmek istedi. Mehmet Özer tüfeği doğrultunca beş yaşındaki kızı Hira Nur annesinin önüne geçti ve saçmaların hedefi olan küçük kız hayatını kaybetti.
Evet. Ya bu şundan kaynaklanıyor. Türkiye'de siz silah alanların dürüst, normal vatandaş olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet.
Şimdi Türkiye'de valiler Türkiye'nin en gayrimeşru işlerini yapan, magandalık yapan, teröristlik yapan insanlara silah veriyor. Yani şimdi hadi biz basın mensubu olduğumuz için alabiliyoruz gidip. Ben istemedim zaten öyle bir şeyi.
Evet.
Önüne gelene silah veriyorlar. Önce bunu yasaklamalar lazım. Yani kötülere silah verip iyileri öldürtüyorlar Türkiye'de.
Değil mi? Çözüm bu olmalı.
Bunu çözmek lazım.
Evet.
Yani siz kötü insana silah veriyorsunuz, iyi insanı öldürtüyorsunuz. Yani biz kötüden kötüleri korumak için bir düzen olmaz. Türkiye'deki maalesef bak bu düğünlerde magandalar bir ateş ediyorlar havaya, çocukları öldürüyorlar.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray maçı oluyor, vatandaş ölüyor.
Değil mi?
Kutlamalar oluyor, vatandaş ölüyor. Bunları engellemek lazım.
Silah vermemek çözüm mü peki?
Yani silahı iyi insanlara verilir.
Ama nasıl işte bunu nasıl anlayacaklar?
Ya çok zor bir şey değil ya.
Alnlarında yazmıyor kötüyüm diye, değil mi?
Bak çok, çok zor bir şey değil aslında bu.
Nasıl peki efendim?
Yani şimdi bu insanlar eğer silah taşıyorsa yanlarında, bu kötülüğü yapan insanlar, ikinci sefer bu adama bir daha ruhsat vermeyin. Alın elinden ruhsatını yani.
Almaları gerek.
Ruhsat olmayanları da, ruhsat olmayanların da cezasını ağır yapın. on iki Eylül'de bakın, ben on iki Eylül savunan birisi değilim ama on iki Eylül'de silahsız ruhsat, ruhsatsız silah taşıyanlara büyük müeyyideler vardı, ceza müeyyideler.
Evet.
Bunları uygulayın.
Evet.
Ağır cezalar getirin. Yani iyi insanlar kendini korumak zorunda kalıyorlar ama ellerinde silah yok.
Evet.
Silah kötü insanların elinde.
Değil mi?
Türkiye'de böyle, bakın araştırın.
Ne yazık ki.
Hep kötü insanların belinde silah vardır.
Hayır yani resmi olarak işte mesela bazı şeyleri ayrı, ayrı ayırıyorum. İşte müteahhitlere veriyorlar resmi olarak, kuyumculara veriyorlar, çobanlara veriyorlar, gazetecilere veriyorlar.
Evet, evet.
Bunlar ayrı. Ama önüne gelene siz silah verirseniz bu ülkede başına, baş edemezsiniz.
Baş edemeyiz.
Bu tür şeylerle, cinayetlerle.